Hoş geldin. Bugün masamızda e, Paul Helm'in Merkezdeki Calvin kitabından yola çıkarak on altıncı yüzyıl reformcusu John Calvin var.
Evet ama baştan söyleyelim, bu sıkıcı bir tarih dersi olmayacak.
Kesinlikle olmayacak. Amacımız hani o aklımızdaki Calvin imajına dair üç büyük efsaneyi yıkmak. Birincisi, neşesiz ve dünyavi zevklere tamamen düşman olduğu efsanesi.
İkincisi, felsefeye kapalı, hatta karşı olduğu efsanesi.
Ve üçüncüsü de kaderciliğinin böyle basit bir her şey yazılı determinizmi olduğu efsanesi. Hazırsan bu klişelerin ardındaki gerçek düşünürü keşfe çıkalım.
Bu harika bir başlangıç çünkü Calvin denince akla gelen o gri, katı, her türlü keyfe karşı figür var ya.
Evet, hepimizin aklındaki o.
İşte kaynakları inceleyince o imajın aslında ne kadar yanlış olduğunu görüyoruz. Hatta birazdan onun düşüncesinin tam merkezinde efsanevi bir kriket oyuncusuyla yapılan bir antrenmanın yaptığını göreceğiz.
Kriket oyuncusu mu? Bu ilginç.
Hem de nasıl, hatta çiçeklerin kokusundan, altının ve gümüşün güzelliğinden keyif almanın onun teolojisi için ne kadar hayati olduğunu keşfedeceğiz. Yani bu resmen bir efsane yıkma operasyonu olacak.
Harika. O zaman en temelden, her şeyin başladığı yerden başlayalım. Calvin için bilgelik ne anlama geliyor? Kaynaklar diyor ki her şey Tanrı'yı bilmek ve kendini bilmekle başlıyor. Bu kulağa biraz felsefi geliyor.
Aslında son derece pratik bir anlamı var. Calvin'e göre bu iki bilgi e, birbirinden ayrılamaz. Adeta birbirine kenetlenmiş, biri olmadan diğerini gerçekten anlayamazsın.
Yani çift yönlü bir cadde gibi.
Aynen öyle. Birinci yönü kendini bilmekten Tanrı'yı bilmeye giden yol. Calvin diyor ki insan kendi içine dürüstçe baktığında ne görür? Kendi acılası yıkımını.
Bu biraz ağır bir ifade değil mi? Ağır ama kastettiği şey şu. Kendi çaresizliğimizi, cehaletimizi, kırılganlığımızı, hani kendi başımıza ne kadar yetersiz olduğumuzu anladığımız o an var ya.
Evet.
İşte o an gözlerimizi bir sığınak, bir güç kaynağı aramak için kaçınılmaz olarak yukarı, yani Tanrı'ya çeviririz. Kendi zayıflığımız bizi Tanrı'yı aramaya iten bir motivasyon oluyor aslında.
Anladım. Yani kendi sınırlarımızı fark ettiğimizde bizden daha büyük bir şeye yöneliyoruz. Bu tamam. Peki ya caddenin diğer yönü? Tanrı'yı bilmek kendimiz hakkında neyi ortaya çıkarıyor?
İşte işin asıl ilginçleştiği yerde orası. Calvin'e göre insan, Tanrı'nın o mutlak saflığı ve mükemmelliğiyle yüzleşmeden kendi içindeki kibri asla tam olarak göremez.
Neden?
Çünkü doğamız gereği kendimizi olduğumuzdan daha iyi, daha bilge, daha doğru sanmaya eğilimliyizdir. Hani hepimizin içinde olan bir tür kendini beğenmişlik.
Hmm. Ancak Tanrı'nın o mutlak standardıyla karşılaştığımızda kendi ahlaki standartlarımızın aslında ne kadar düşük, kendi bilgeliğimizin ne kadar sığ olduğunu fark ederiz.
Tamam, bu hala biraz soyut geliyor kulağa. Sanırım şimdi şu meşhur kriket oyuncusu analojisinin tam sırası.
Kesinlikle. O analoji bu fikri resmen ete kemiğe büründürüyor. Şöyle bir hayal et, kendi çapında fena sayılmayan bir kriket oyuncususun.
Tamam.
Arkadaşlarınla oynarken oldukça iyisin, belki de en iyisin. Sonra bir gün İngiliz kriket efsanesi Freddie Flintoff ile tanışıyorsun. Onunla bir kafede oturup sohbet ederken hala kendini iyi bir oyuncu olarak görebilirsin. Sadece konuşuyorsunuz sonuçta.
Doğru.
Ama sonra Flintoff seni bir antrenmana davet ediyor. İşte o an her şey değişir. Freddie o devasa cüssesiyle topa vurmaya, o inanılmaz hızda atışlar yapmaya başladığı an, onun yeteneğinin gerçek boyutunu gördüğün o saniye aslında kendi vasatlığının da farkına varırsın.
Senin aslında o kadar da iyi olmadığını anladığın an aynı andır.
Tam olarak bu.
Bu iki bilgi, onun mükemmelliği ve senin yetersizliğin, birbirinden ayrılamaz. Biri diğerini aydınlatıyor resmen.
Aynen öyle. Calvin için Tanrı'yı ve kendini bilmek de tam olarak böyle bir şey. Birini ne kadar derinden kavrarsan diğerini de o kadar net görürsün. Ve bu entelektüel bir bulmaca çözmek gibi değil.
Değil mi?
Calvin için bu religiodur. Yani kişinin kendini Tanrı'ya bağlaması, onunla bir ilişkiye girmesi. Bu yüzden onun yaklaşımı Akinolu Thomas gibi filozofların o soyut metinlerinden çok John Bunyan'ın Hacı'nın Yolculuğu gibi karakterin ruhsal dönüşümünü anlatan, yaşanan, hissedilen bir bilgeliğe daha yakındır.
Bu yaşanan bilgelik fikri bizi doğrudan ilk efsanemize, yani o neşesiz Calvin mitine getiriyor. Kaynaklar, Calvin'in bu konuda en büyük ilham kaynağı olan Augustinus'tan keskin bir şekilde ayrıldığını söylüyor. Özellikle dünyaya, yani hayata bakışları konusunda. Neydi aralarındaki temel fark?
Bu, Calvin'in düşüncesini anlamak için en kilit noktalardan biri. Şimdi, Augustinus için dünyevi şeylerle Tanrı arasında daimi bir gerilim vardı. O, Latince terimlerle uti yani kullanmak ile frui yani keyif almak arasında çok net bir ayrım yapardı.
Kullanmak ve keyif almak.
Evet, Augustinus'a göre dünyadaki her şey, yiyecekler, doğa, sanat, hatta insan ilişkileri bizi Tanrı'ya ulaştıran birer araç olarak kullanılmalıydı. Asıl ve tek keyif alınacak olan ise sadece Tanrı'nın kendisiydi.
Yani dünyevi şeylerden doğrudan keyif almak bir tür dikkat dağıtıcı tehlikeli bir şey gibi mi?
Kesinlikle ruhani bir tuzak olabilirdi. Ama Calvin, İşte tam bu noktada o katı imajı resmen yerle bir ediyor.
Bekle, bu inanılmaz. Yani hepimizin aklındaki o katı, her türlü zevke karşı adam aslında çiçekleri koklayın, altının parlaklığının tadını çıkarın mı diyormuş. Bu bütün imajını alt üst ediyor.
Kesinlikle alt üst ediyor. Calvin yaratılışa çok daha pozitif ve bütüncül yaklaşıyordu. Ona göre Tanrı dünyadaki nimetleri sadece bizim temel ihtiyaçlarımızı karşılamak için değil, aynı zamanda bizim keyif ve zevkimiz için yaratmıştı.
Vay canına. Kaynaktaki kendi sözleri o kadar çarpıcı ki, mesela şöyle soruyor. Rab, çiçekleri göze hoş gelen bir güzellikle, burnu okşayan tatlı bir kokuyla süslemişken, bizim bu güzellikten ve kokudan keyif almamız yasak olabilir mi? Bu soru benim zihnimdeki Calvin'den asla beklemediğim bir soru. Hiç değil. Ve devam ediyor. Altın, gümüş, fil dişi ve mermere diğer metallerden ve taşlardan daha değerli olmalarını sağlayan özellikleri o vermedi mi? Calvin'in mesele bu nimetlerden bir keşiş gibi tamamen kaçınmak değildi. Mesele neydi peki?
Mesele, onları aşırıya kaçmadan ölçülü bir şekilde kullanmak ve onlardan şükranla keyif almaktı. Tek kırmızı çizgisi bu güzel şeyleri Tanrı'nın yerine koymamak, yani onları birer puta dönüştürmemekti. Yoksa bir çiçeğin kokusunu içine çekmek ya da güzel bir yemeğin tadını çıkarmak.
Tanrı'nın cömertliğini takdir etmenin bir yolu.
Aynen öyle. Tanrı'nın yaratıcılığını ve cömertliğini takdir etmenin bir yoluydu.
Bu aslında çok modern bir gerilim. Yani manevi bir hayat yaşamak, dünyadan elini eteğini çekmek anlamına mı gelmeli? Yoksa tam tersi, dünyadaki güzellikleri daha derin bir takdirle kucaklamak mı demek? Calvin'in beş yüz yıl önce bu tartışmada bu kadar net bir tavır aldığını görmek acayip ilginç.
Kesinlikle. O Tanrı'ya adanmışlığın, yaratılmış dünyadan zevk almayı dışlamadığını, tam tersine zenginleştirdiğini savunuyordu. Dünyevi zevklere bu kadar olumlu bakması ilginç. Peki bu dünyaya dair fikirleri döneminin felsefi akımlarıyla nasıl bir ilişki içindeydi? Bu da bizi ikinci efsaneye getiriyor. Calvin'in felsefeyle ilgilenmeyen, hatta ona karşı olan biri olduğu miti. Özellikle kaynaklar yeni filizlenen Descartes felsefesiyle büyük bir gerilim yaşandığını söylüyor. Orada tam olarak ne oldu? Bu da çok katmanlı bir konu. Şimdi Descartes da tıpkı Calvin gibi Augustinus'tan etkilenerek Tanrı ve ruh bilgisine odaklanmıştı. Ama amaçları tamamen farklıydı. Descartes'in projesi tamamen felsefi ve teorikti.
Yani.
Amacı şüpheye yer bırakmayan mutlak bir kesinliğe ulaşmaktı. Düşünüyorum öyleyse varım gibi sarsılmaz bir temel arıyordu. Calvin'in amacı ise konuştuğumuz gibi ruhani ve ilişkisel bir bilgerlikti. Tanrı'yla bağ kurmaktı.
Descartes bu yüzden teolojinin basit tutulması gerektiğini, felsefenin ise kesinlik arayan ayrı bir alan olduğunu düşünüyordu.
Ve anladığım kadarıyla bu felsefe ve teolojiyi ayıralım fikri o dönem Hollanda'sındaki Kalvinist teologlar arasında pek hoş karşılanmamış. Hatta bir fırtına koparmış.
Hem de nasıl bir fırtına! Utrecht'teki Gisbert Voetius gibi dönemin önde gelen teologları kendi teolojilerini Aristoteles felsefesiyle adeta örmüşlerdi. Onlar için Aristoteles'in nedensellik, öz, töz gibi kavramları...
Yani felsefi araçlar. Evet, bu araçlar yaratılış kitabını ve Tanrı'nın dünyayla ilişkisini anlamak için hayatiydi. Şöyle bir ayrım yapıyorlardı. Tanrı her şeyin birincil nedenidir, evet, ama o dünyayı kendi içsel kuralları ve güçleriyle işleyen ikincil nedenler aracılığıyla yönetir. Bir saniye, şu birincil neden, ikincil neden. Bunu biraz daha açabilir miyiz? Bu ne demek tam olarak?
Tabii. Şöyle bir benzetme yapalım. Voetius'a göre dünya, Tanrı'nın kurduğu ama kendi kurallarıyla işleyen bir ekosistem gibiydi. Ateş yakar, su ıslatır, tohum büyür. Bunlar doğanın kendi içsel güçleridir, yani ikincil nedenlerdir.
Anladım. Tanrı bu sistemi kuran birincil nedendir ama sistem kendi yasalarıyla işler.
Descartes ise sanki şöyle diyordu. Hayır, ateş kendi kendine yakmıyor. Tanrı her seferinde, her an ateşe yak emrini veriyor. İşte bu görüşe felsefede vesilecilik yani occasionalism deniyor.
Vay canına. Yani Voetius ve diğer teologlar için Descartes, doğa kanunlarını ortadan kaldırıp her anı doğrudan bir ilahi müdahaleye çeviriyordu. Bunun tehlikesi neydi peki onlara göre?
Eğer dünyada olan her şeyin ama her şeyin anlık ve doğrudan faili Tanrı'ysa o zaman kötülüğün de doğrudan faili o olmak zorunda kalırdı.
Doğru.
Bir insanın işlediği bir cinayet bile Tanrı'nın o anki doğrudan eylemi olurdu. Teologlar için bu, Tanrı'nın doğasına aykırı, korkunç ve kabul edilemez bir fikirdi. Bu yüzden Descartes'in mekanik evren anlayışını kendi teolojilerinin temeline konulmuş bir dinamit gibi gördüler. Tanrı'nın dünyadaki eylemi ve insan sorumluluğu arasındaki bu gerilim bizi belki de en çok bilinen ama en yanlış anlaşılan konuya getiriyor. Kader. Bu da üçüncü ve son efsanemiz, Calvin'in basit bir determinist olduğu, yani her şey yazılıdır, senin seçimin anlamsızdır fikri. Evet, kader Calvin'in en çok yanlış anlaşılan kavramı. O, felsefede uyumcu yani kompatibilist olarak bilinen bir pozisyonu savunur.
Uyumcu, evet. Bu terim ilk bakışta çelişkili görünen iki fikrin aslında birbiriyle uyumlu olduğunu savunur. Calvin'e göre bu iki fikir şunlardı. bir. Tanrı'nın her şey üzerinde mutlak bir egemenliği ve kontrolü vardır. iki. İnsanlar eylemlerinden sorumludur ve bu eylemleri bir anlamda özgürce yaparlar.
Dur bir saniye, bu uyumculuk fikri aklı biraz fazla zorlayan bir felsefi hile gibi gelmiyor mu? Yani hem her şeyin önceden belli olduğunu hem de seçimlerinden sorumlu olduğunu söylemek, hani pastayı hem yiyip hem de saklamaya çalışmak gibi. O dönemde bu görüşe hiç itiraz gelmemiş mi?
Elbette gelmiş, bu tartışma binlerce yıldır sürüyor. Ama Calvin'in bu fikri savunma biçimi çok ilginç. Çünkü kaynakların gösterdiği gibi onun argümanları şaşırtıcı bir şekilde antik stoacı filozofların argümanlarına benziyor.
Stoacılar mı? Evet. Hem Calvin hem de Stoacılar bir eylemin nedenlerini ikiye ayırıyordu. İçsel nedenler ve dışsal nedenler. İçsel nedenler bizim karakterimiz, niyetlerimiz, arzularımızdır. Dışsal nedenlerse çevremizdeki olaylar, yani kontrolümüz dışındaki şeylerdir.
Tamam.
Bir eylem bu ikisinin birleşimiyle ortaya çıkar. Eylemin dışsal bir tetikleyicisi olsa bile, eylem bizim karakter süzgecimizden geçtiği için sorumluluk bize aittir.
Ha, bu yaklaşım o meşhur tembel argümanını da çürütüyor sanırım. Yani eğer her şey kaderde yazılıysa benim bir şey yapmamın ne anlamı var ki? Yatağımdan çıkmayayım, olacak olan olur düşüncesini.
Kesinlikle. Hem Stoacılar hem de Calvin bu argümanın mantıksal bir safsatı olduğunu söyler. Onlara göre hedefler onlara ulaşmak için gereken araçlarla birlikte takdir edilmiştir.
Yani, yani kaderinde bir işi başarmak varsa, o işi başarmak için çabalamak ve o iradeyi göstermek de kaderinin bir parçasıdır. Kader senin iradeni bypass eden bir şey değil. Tam tersine senin iraden ve çaban aracılığıyla işleyen bir süreçtir. Tembelce yatmak da bir seçimdir ve onun sonuçları da kaderin bir parçasıdır.
Bu anlattıkların neredeyse kelimesi kelimesine Stoacı felsefe gibi. Eğer bu kadar benziyorlarsa Calvin neden metinlerinde Stoacılara bu kadar cephe almış ve Stoacı kader anlayışını bu kadar şiddetle reddetmiş? Bu bir çelişki değil mi? Kaynaklar bu konuda ne diyor?
İşte bu, aralarındaki en temel ve devasa farkın altını çiziyor. Yapısal olarak benzeseler de özünde tamamen zıtlar. Stoacılar için kader, doğanın içinde işleyen, kişisel olmayan, kör ve maddi bir güçtü. Evrenin kendisi akılcı ama gayri şahsi bir mekanizmaydı.
Biz de o makinenin dişlileri.
Aynen. Bizler bu devasa kozmik makinenin sadece birer dişlisiydik. Calvin içinse kader, yani ilahi takdir, tamamen farklı bir şeydi. Bu, evrenin ötesinde, yani aşkın, kişisel, zeki ve bilge bir tanrının her şeyi belirli bir amaca yönelik olarak yönetmesiydi.
Yani biri kör bir zorunluluk, diğeri ise anlamlı bir irade.
Tam olarak bu.
Calvin için bu fark her şey demekti. Biri kozmik bir makinedeki anlamsız bir dişli olmaktır. Diğeri ise seni seven bir yazarın yazdığı bir hikayenin anlamlı bir karakteri olmaktır. Bu yüzden Stoacıların kader anlayışını, Tanrı'yı kişisel bir varlık olmaktan çıkarıp doğanın kör yasalarına indirgediği için tehlikeli buluyordu.
İnanılmaz bir yolculuk oldu. Yola çıkarken aklımızda katı, neşesiz, felsefeye kapalı ve basit bir kaderci olan bir Calvin vardı. Geldiğimiz noktadaysa dünyavi zevkleri onaylayan, döneminin en büyük filozofuyla entelektüel bir kavgaya tutuşan ve insan iradesi üzerine inanılmaz derecede sofistike düşünen bir portreyle karşılaştık. Üç efsaneyi de sanırım başarıyla yıktık.
Kesinlikle. Peki tüm bunların senin için anlamı ne? Bence bu tarihsel teolojinin sadece tozlu raflardaki soyut doktrinlerden ibaret olmadığını gösteriyor. Bu hayat, bilgi, sorumluluk ve dünyadaki yerimiz hakkındaki en temel sorularla derin bir yüzleşme aslında.
Doğru, Calvin beş yüz yıl önce bugün bile zihnimizi meşgul eden sorularla boğuşuyordu. İyi bir hayat nedir? Ne kadar kontrole sahibim? Dünyayı nasıl anlamlandırabilirim? Onun cevapları bugün bizim için de düşünmeye değer.
Ve üzerine düşünmek için de harika bir kapanış fikrimiz var. Calvin'in teolojisinin merkezinde çifte lütuf yani duplex gratia denen bir kavram yatıyor.
Evet.
Bu kavram, kişinin Mesih'le birleşmesinin bir sonucu olarak aynı anda iki armağan aldığını söyler. Birincisi aklanma, yani Tanrı tarafından hukuken suçsuz sayılma. İkincisi ise kutsanma, yani ahlaken kutsal bir yaşama doğru yenilenme ve dönüşme süreci.
İki farklı ama birbiriyle bağlantılı hediye gibi.
Aynen. Calvin için bu ikisi farklı şeylerdi ama asla birbirinden ayrılamazlardı.
Evet.
Şöyle bir düşünmeye ne dersin? Lütfu tek bir şey olarak değil de birbirinden ayrı ama asla ayrılamayan bir ikiz kardeşler gibi düşünmek, kişisel değişim veya manevi gelişim hakkındaki kendi fikirlerimizi nasıl etkilerdi?
Yani hem olduğun gibi koşulsuzca kabul edilmeyi hem de daha iyi biri olmak için yenilenmeyi aynı anda tek bir paketin iki ayrılmaz parçası olarak görmek. Bu, üzerine düşünmek için oldukça derin bir soru.